Uzatma çok fazla.
Değerli isim.
Kimi beğendin sen?
Ya ay ben öyle onu ya da bunu
Onur'u Onur'u bro- boş ver onu. Kimi beğendin?
Emel hangisini beğendi?
diyemem ya.
Çabuk söyle.
Ben ben öyle
Hangisi?
E
Şöyle bir geçelim
seç,
seçeceksin ama.
tekrar. Sayın yönetmenim geçelim.
İkisi olmaz.
Bir geçelim bak şimdi
Seç.
seçim.
burada.
Baksana.
Gittim ben.
Ay ne güzel yavru.
Hayvan seven, çok iyi bir kalpli, iyi bir
Benim de köpeğim var.
Ay ne güzel
koca olur, iyi bir baba yapar.
Benim de köpeğim var.
yavrum diyorsun. <laughs>
Öbürü ne yapar?
Ben pazarlıyorum.
Öbürü, aa, öbürü ne
Değil mi ne kadar?
Direkt bir şey söyleyeceğim.
yapar?
Ee, Öykücüğüm, Ivana fotoğraftan fal
Gömdün sen kardeşim.
Peker mi?
bakıyor.
Vallahi bak,
Gökhan, Teker.
Hadi.
Peker.
Hmm.
köp hayvan seven.
Kişilik kişilik
Emel şöyle bir geç. Şu, bak şu tarafa doğru geç.
analiz yapıyor.
Aa.
Orada boş yer var fotoğrafta. Seni bir görelim orada. Bir karşıya bak.
O köpeğe bakıyor hayatım.
Buyurun İvana Hanım.
Şimdi, Emel'ciğim, hayvan seven, insana seven bir insan.
Bu çocuğa bakıyor, köpeğe bakıyor.
Ha.
Ee, tatlı gülüşü içindeki kalbinin güzelliğini anlatıyor. Ee, oradaki e, şeyde duruşunu ve e, şeyde o yüzünün ifadesini çok iyi baba olacak belli oluyor.
Aa.
Tabii ki. Ve gözlüklere çok zeki bir adam olduğunu belli ediyor.
Benimkini gömdü iyice, gömdü.
Analiz süper.
Analiz bu.
Çok doğru bir tespit,
Böyle.
Gerçekten söylediklerinin hepsine imzamı atarım abla
analiz.
Uyuyor mu?
Bak.
olarak. Birebir.
Bravo.
Evet, gerçekten öyle.
Bak.
Ama